Herkese selam. Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, son bir ayı bu videoyla tamamlamış olacağız. Toplamda üç milyon yedi yüz altmış iki bin lira toplamda kazanç oldu. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Zaten geçmiş videolardan da hepsini ne tek tek kontrol edebilirsiniz. Değerli arkadaşlar, kazanç sistemlerini anlamak ve kazanmak için videoları dikkatli dinleyin ki hem kazanç sistemini hem kasa kontrol yöntemini ve nasıl kazanç sağladığımızı en azından anlamış olursunuz. Abone olup beğeni atmayı lütfen unutmayın. Açıklama kısmında da iki kanalın linki var arkadaşlar. İki kanala da abone olun ki iki kanaldan da paylaşım yapıyoruz bazen. Bu kanalda olmayınca diğer Kazanmaç T V kanalından da paylaşım yapıyoruz. Ee, sabit bir şekilde ikisini de iki kanalda da paylaşıma başlayacağız. Ee, yüksek oranlı isteyenler var. Yüksek oranlı işte e, Çılgın X bir üyeliğinden isteyen var vesaire. Bu şekilde yorumlar var. Şimdi e, şunu söylüyorum her zaman. Abonelik gelecek ki arkadaşlar, abone olacaksınız ki e, bakıyorum e, her videoda nereden baksanız yüz kişi, yüz elli kişi, yüz ile yüz elli kişi dışarıdan takip ediyor. Abone olmuyor, beğeni atmıyor. Ondan sonra da güzel tekrardan paylaşım istiyor. Buranın e, tahminleriyle üyelerin tahminleri bir değil. Her zaman bunu söylüyorum. Zaten yaptığımız kazançlara, ka-, kazanç sağladığımız videolara bakın. Daha ne olsun yani, daha ne yapabiliriz? Bu kadar e, yüksek kazanç sağlıyoruz, sağlatıyoruz. E, zaten paylaşımları her zaman biliyorsunuz ki sizlere e, elimden geldikçe de güzel paylaşımlar yapıyorum. Her zaman da topluluk bölümünde de aynı şekilde topluluk bölümünde de güzel paylaşımlar yapıyorum. Ama e, hiçbir şekilde emeğin karşılığı yok. E, ve e, aynı şeyi her seferinde <clears throat> sizlere tekrarlıyorum. Çünkü yeni gelen kişiler e, bilmiyor videoda e, ne söyledik, ne yaptık. O yüzden de bunu tekrar ediyoruz. E, kazançları kontrol edin. Bu kadar kazanç sağlayan dünyada ne uygulama ne de herhangi bir, bir sistem var. Bizim kazanç sistemlerimiz her zaman yüzde yüz, yüze yakın sonuçlar veriyor. Zaten kazançları görüyorsunuz. Bizim sistemimiz her zaman söylüyorum çok ciddi şekilde hazırlanıyor. Bu e, sistem her zaman için yaptığım hesap sistemidir arkadaşlar. Benim yıllar boyunca üzerinde çalıştığım. Bu nedenle de her zaman kazanmak mümkün arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz ki özel sistem yarattık arkadaşlar. Bu özel sistemde günlük on kupon üyelere gönderiyoruz. Üyelik için bayramın sonuna kadar özel kampanya yaptım. Bayramın sonuna kadar devam edecek üyeliği sadece on iki bin beş yüz T L'den yararlanabilirsiniz. Haftalık fiyatı yirmi beş bin T L'yi ben aylık olarak on iki bin beş yüz T L'ye sizlere açtım. E, haftalık olarak da yararlanmak isterseniz arkadaşlar, e, beş bin T L'den yararlanabilirsiniz. Günlük on kupon gönderim sağlanıyor. Uzun bir süre bayramın son gününe kadar istediğiniz gibi değerlendirme yapabilirsiniz. İster yüz T L'den oynarsınız, ister iki yüz elli T L'den. Yavaş yavaş ona göre kendinize, e, bir düzen getirirsiniz ve devam edersiniz. Kazanç sistemlerini, e, zaten anladığınızda, e, zaten, e, çok çok, e, ileri şekilde farklı şeyler de düşünüyorsunuz. Diyorsunuz ki böyle şeyler de var mıymış iddiada diye. Şimdi, e, biliyorsunuz ki çok büyük, e, şike dönüyor. Çok büyük, e, yapay zeka ile çalışmalar yürütüyorlar. E, bütün zaten dünya çapında bütün sitelere şu anda yapay zeka sistemi geldi. Artık tüm verileri kontrol ediyorlar. Zaten sizler de işte çerezler ve diğer, e, bildirimlerle bunlara onay veriyorsunuz. E, her, e, onay verdiğinizi okumadan onay veriyorsunuz. E, veriler paylaşılıyor. Bu verileri de zaten paylaşıldığı için de, e, sizlere daha, e, zorlaştırıcı şeyler yaratıyorlar. E, bu sene, e, biliyorsunuz ki, e, bir sene tamamlanıyor. Son sene. Bu önümüzdeki sene büyük ihtimalle dakika otuz dakika olarak futbol maçları başlayacak. Yepyeni bir sistemle, e, iddaa yeni sezona başlayacak. Yapay zekanın gücünü, e, herkes hissedecek. Çünkü inanılmaz şeyler, e, dönüyor, inanılmaz şeyler yapıyorlar. Bir bakıyorsunuz ki size kapatılan, oynatılmayan maç başka kişiye oynatılıyor. E, böyle şeyler de var. E, genel olarak zaten, e, yapılmış olan en fazla kazandığınız maçlar kayıtlı. Neyi oynadığınızı biliyorlar. Ne, ne zaman, kaçıncı dakikada, kaçıncı dakikada ne oynadığınızı biliyorlar. Hangi dakikalarda bahis aldığınızı biliyorlar. Hangi maçı neden takip ettiğinizi biliyorlar. Tamamen yapay zeka ile dönüşüm sağlayan sistem. Şimdi arkadaşlar, e, bu konuyla alakalı zaten devamlı sizlere bilgilendirme yapıyorum. İlerleyen zamanda da zaten bizim ilk yarı M S yeni sistemimiz de başlayacak. Bu ilk yarı M S sisteminde de çok büyük rakamlara ulaşmayı hedefliyoruz. Ee, arkadaşlar biraz evvel bahsettiğim gibi, e, on kupon, e, üyeliği açtım sizlere. E, gol sisteminden on kupon günlük, e, sizlere gönderim sağlanıyor. E, üye olduğunuzda, e, aylık olarak da, e, on iki bin beş yüz T L'den kampanyalı olarak yararlanabilirsiniz. Haftalıkta yararlanmak isterseniz beş bin T L'den yararlanabilirsiniz. E, çok özel bir kampanya yaptım. Bu sistem normalde haftalık yirmi beş bin T L'lik sistem arkadaşlar. Aylığı bile herkes bayram için yararlansın diye on iki bin beş yüz T L'den açtım. E, bu sisteme de yararlanmak, e, isterseniz zaten, e, düzenli şekilde günlük işte yüz T L, iki yüz elli T L, beş yüz T L, bin T L bütçenize göre her günü ayarlayıp düzenli şekilde uzun bir süre olduğu için bir ay düzenli şekilde oynarsınız. Bu şekilde de her şeyi düzene, e, sokarsınız. Bu şekilde de zaten her seferinde söylediğim gibi önemli olan yüksek ve büyük kazanç, bu hedefe, e, ulaşmak için de üye olmanız yeterli. Zaten kazançları, sistemi görüyorsunuz. Bir aydır artık sistemi paylaştım. E, artık sistemi, e, kanıtladık arkadaşlar. Daha önceden de biliyorsunuz ki aynı şekilde bayramlarda ve yılbaşında da sizlere özel paylaşımlar yaptım ve aynı şekilde de sizlere özel üyelikler açtım. Çok ciddi şekilde kazançlar sağlandı. Açıklama kısmında Telegram, Instagram linkimiz var arkadaşlar. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Lütfen o an üye olacaksanız yazın. Üye, e, üyelik için, e, yazdığınızda o an üye olacaksınız. Yani, e, ödemenizi yapıyorsunuz arkadaşlar. Hemen üye olmak istiyorum diyorsunuz. Ödemenizi yapıyorsunuz. Bilgilendirmeyi yapıyoruz. Tahmininizi gönderiyoruz zaman kuponlarınızı. Tıklıyorsunuz, oynuyorsunuz. Sadece belirli bir bütçeyle oynuyorsunuz. O bütçeyi aşmıyorsunuz. E, o bütçeyi, e, arttırdığınızda da isterseniz, e, daha yüksek bahisler alabiliyorsunuz. Kuponları daha fazla oynayabiliyorsunuz. Arkadaşlar üyelik harici lütfen rahatsız etmeyin. E, sizlere, e, üye olduktan sonra, gönderildikten sonra otomatik olarak da gece on iki ile altı arası kuponlar gönderim sağlanıyor. Telegram ve Instagram linkinden açıklama kısmından üyelik için yazabilirsiniz. Sadece dediğim gibi üye olmak istiyorum diyorsunuz. O an üye olacaksanız ödemenizi hemen yapıyorsunuz. Zaten bilgilendirme yapıyoruz. Soracağınız zaten arkadaşlar bir şey yok. Yüzlerce binlerce kanıt videomuz var. Ee, her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Ve her gün kazanç sağlamasına da gerek yok. Zaten haftanın üç günü dört günü kazanç sağladığında zaten çok ciddi kazançlara ulaşıyoruz. Ee, tabii ki, e, bunu söylüyorum. Son bir aya yakındır da biliyorsunuz ki sadece iki gün, e, pardon bir gün başarısız oldu. Onun dışında da bütün günlerde de hepsinde de kazanç sağladı bu sistem. O yüzden de çok değerli, çok güzel, e, şu anda ilerliyor. O yüzden de ben tekrar sizlere bunu üyelik için aylık olarak açtım. Bunu da değerlendirin. Değerli arkadaşlar, e, bugün için Perşembe günü için saat yirmi bir otuzda Boğum maçını sizlere tavsiye ediyorum. Gol sistemi olarak, e, tahmin olarak arkadaşlar ilk tercih iki buçuk üst, ikinci tercih üç buçuk üst. Bu şekilde iki tercihle sizlere, e, gol sistemi kasa kuponu olarak da değerlendirebilirsiniz. İki tercihli bugün tahminimiz var. Fazla bugün maç yok. E, nasıl oynarsınız arkadaşlar?
Biliyorsunuz ki kasa kontrol yöntemimiz var. Kasa kontrolle her maçı oynayın. Kasa kontrolde biliyorsunuz ki ilk yarı sıfır sıfır ise dakika yirmi dokuzda bir gol alıyorsunuz. Bekliyorsunuz arkadaşlar. Oran arttıkça da isterseniz kasanız varsa e, gol olana kadar ilk yarı oynayabilirsiniz. Onun dışında ikinci yarı baktınız ki maç sıfır sıfır bitti. İkinci yarı başladı. Dakika altmış dokuz yine gol yok. Aynı şekilde yapabilirsiniz. sıfır beş üst yapıyorsunuz. Oran arttıkça da e, gol bahisini arttırıyorsunuz. Bu şekilde de oran arttıkça oynuyorsunuz. Arkadaşlar burada amaç e, nedir? Sizlerin oynadığını kasa kontrolle geri almak, yani kayıpsız kazanç elde etmek. Bütün zaten kazanç sistemlerinde bunu yapıyoruz biliyorsunuz ki. Siz de bunu bu şekilde değerlendirme yapabilirsiniz. Açıklama kısmında Telegram, Instagram linkimiz var arkadaşlar. Kampanyaya katılın. Her gün paylaştığım sistemi düzenli şekilde devam edin. Bir şekilde zaten kazançları zaten görüyorsunuz. Öyle de görüyorsunuz, böyle de görüyorsunuz. O yüzden de kanıtlı kazanç sistemi zaten. E, haftalık e, yirmi beş bin olan üyeliği aylık olarak sizlere bayramın sonuna kadar herkes yararlansın diye bayram için yine kampanyalı yaptım. Sadece aylık on iki bin beş yüz T L'den sizlere açtım arkadaşlar. Üye olup o günlük on kupon oynayabilirsiniz. Haftalık isterseniz de haftalık beş bin T L'den günlük on kupon oynayabilirsiniz. Bütçenize göre arkadaşlar size atılanın dışında başka bahis yapmıyorsunuz. Tıklıyorsunuz. İşinize gücünüze bakıyorsunuz arkadaşlar. Oynadıktan sonra bu kadar kapatıyorsunuz. Değerli arkadaşlar, lütfen üyelik harici yazmayın. Sadece açıklama kısmında üyelik için Telegram, Instagram linki var. O an üye olacaksınız, üye olmak istiyorum diyorsunuz. Ödemenizi yapıyorsunuz. Bilgilendirme yapıyoruz zaten arkadaşlar. Tahmininizi gönderiyoruz. Yüzlerce binlerce kanıt videosu var. Her zaman söylüyorum. Soracağınız zaten bir şey yok. Bu şekilde arkadaşlar e, gönderiyor size. Tıklıyorsunuz, oynuyorsunuz. Bu kadar. E, bunun dışında da herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Zaten o günün tahminlerinden sonra da gece on iki ile altı arasında kalan tahminlerinizi her gün düzenli şekilde gönderim sağlıyoruz. Lütfen arkadaşlar abone olup beğeni atmayı unutmayın. Çok güzel <laughs> ilerliyoruz. Bu şekilde daha da büyük kazançlar için ileride e, yeni çalışmalar yapıyorum. E, bu ay çok ciddi şekilde çok kazançlı e, geçti. Bu sistemde de sizler de zaten görüyorsunuz. E, bu kazanç sistemlerinin kıymetini bilin. Üyelik sisteminin de kıymetini bilin arkadaşlar. Böyle kampanya ilk defa biliyorsunuz ki bu şekilde e, nasıl söyleyeyim, aylık olarak yaptım. E, bu nedenle de sizler de bunun kıymetini bilin. Abone olun, beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Topluluk bölümünde takip edin. Oradan da zaten paylaşımları, bilgilendirme yapıyoruz. Instagram'ı da takip etmek isterseniz oradan da işte topluluk bölümünde paylaşım oldu veya YouTube kanalında video paylaşım oldu gibi orada da hikayeyi atıyoruz ki bildirim gelmiyor diyen arkadaşlar var YouTube'dan. E, oradan da Instagram'dan bildirim geldiğinde hemen bakıp e, kuponu oynarsınız. İşte videoya izlersiniz. E, oradan da kuponlara ulaşırsınız.
Bu şekilde arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, tekrardan aynı şekilde söylüyorum. E, kampanyanın da kıymetini bilin. Kazançları görüyorsunuz. Değerlendirin. Düzenli şekilde e, bir ay boyunca en azından uzun bir süre değerlendirin. Kendinize bakın edin. Düzenli şekilde oynayın. Bir ay sonra da zaten isterseniz işte çılgın X bire geçersiniz bir ay sonra. İsterseniz çılgın orana geçersiniz. Yani büyük sistemlere geçip daha yüksekte kazanç sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Ve her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.